Kimileri gözlemevi dedi Göbeklitepe için. Yıldızların araştırıldığı, ona göre yorumlar yapıldığı bir yer. İyi ama Göbeklitepe'nin insanları, o avcı ve toplayıcı olan insanlar muhtemelen göçebeydiler. Nerede yaşadıklarını hala bilmiyoruz. Nerede oturduklarını hala bilmiyoruz. Kazılar sürüyor. Muhtemelen onlar tamamen doğayla ilgilidirler. Ha peki şu olabilir. Göbeklitepe muhtemelen atalara, ataların ruhlarına tapan insanların doğaya tapma süreci içerisinde bazı doğal güçlere, bazı hayvanlara ve bitkilere özel güç vehmettikleri bir yer olabilir. Bana kalırsa muhtemelen bu doğaya tapma, atalara tapma süreci içerisinde bunlar belki de bahar ya da kış ekinokslarında bir araya gelen insanların tören yapmaları için onlara olanak sunan bir yerdi. Ve muhtemelen bu insanlar yılda bir ya da iki kere büyük bir tören için bir araya gelirlerken yanlarında erzaklarını, sularını ve de takas edebilecek ürünlerini de beraber getiriyorlardı. Tam bir panayır oluyordu. O nedenle birden çok kutsal mekan, yuvarlak kutsal mekan yapmış olabilirler. Bunları hiç uzak etmemek gerekiyor.